Şimdi başlıyoruz. Riven'ımızı aldık. Solodayız. Karşımızda Volibear var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Çizme alacağız. İlk item olarak çelik kaplamalı çizmeyi yapıştıracağım. Hızlı hareket etmek önemli. Bu arada karşımda Teemo olur diye Riven aldım. Onu sağlam bir şekilde ezmek istiyordum da. Yine Volibear'a karşı da oynayabilirim fazla hata yapmazsam. Bu ara çoğu maçta başlangıçta kötü başlayıp sonrasında düzeltiyoruz. Tamam. Gelecek misin? Üzerime doğru gelmeyeceksin. Bir dakika. F P S'te sıkıntı var benim. Şöyle biraz vurayım ona da. Hafif geri çıktım. Güzel de hasar vurdu o arkadaş. Şunu alayım. Yine geri çıktım. Pasifiyle birlikte de daha çok hasar verdiği için dikkat etmem lazım. Erik yiyip öyle devam edeceğim büyük ihtimalle. Şöyle bir geri çıkalım. Eriğimizi yiyelim. Şimdi can olarak bana oranla daha avantajlı. Şöyle biraz vurduk ona. Hafif geri çıkıyorum yine. Biraz fazla minyon kaçırdım. Şöyle bir tutuştur da bıraktım. Ölmedim o Volibear. Güzel. Hatta süper. Bir dakika, ölmemem lazım. Hızlı bir base atayım. Güzel, gayet güzel. Hızlıca base'imizi attık. Çizmemizi de aldık. O biraz kuleye vuracak, yapacak bir şey yok. Şu anda Red'imin olması güzel oldu. Tamamen e, arkadaşın ismi neydi? Şeyin kolsuzluğunu aldım orayı. E, Lee Sin'in. Şöyle alalım. Yaratığı ben çıkartacağım. Şöyle baktığımda ufak bir fark var. Burayı da hızlıca ilerletmek istiyorum şu anda. Şöyle bir ultiyi de açtık. Bunun biraz olsun kulesine vursaydım süper olabilirdi ama sıkıntı yok. Şuradan hızlıca görüş aldım. Lee Sin'e doğru da gideceğim. Gayet güzel. Ultiyi atmak istedim ya. Yapacak bir şey yok. Mavim de oldu bu sayede. Üzerime oynamaz sanırım şu anda. Oynarsa gerçi beni kesme ihtimali daha yüksek. Volibear'a karşı dikkatli oynamak zorundayım. Adam kasarsa beni her türlü yok eder. Rakip takımı da yok eder. Takım çünkü tam Volibear'lık. O, o sonradan aldığı için ben Riven aldım. Yoksa farklı bir kahraman da alabilirdim ama bununla da oynarız herhalde.
Şöyle biraz dürttüm de E'sini yememem lazım. Ha, bundan bahsediyordum işte. Bak adama hasar veremiyorum şu anda. Bu sıkıntılı bir durum. Benim buna hasar verebilmek için hangi item almam gerekiyor diye düşünüyorum da onu da tam olarak kestiremiyorum. Karabalta olabilir. Tamam. Bir dakika. Güzel olan o da bana hasar veremiyor. Şunu aldım. Saçma bir ulti atımıydı. Şimdi bu canlı onu kesebilir miyim diye düşünüyorum da kesemem sanırım. Hasar vururken bile zorlanıyoruz. Kesmemiz bayağı zor olur. Şimdi o yaratığı çıkartacak tabii ki de. Yaratığın çıkması her türlü işime gelir. Neden? Çünkü minyonlar önde olacak şimdi. Gelecek mesela yaratık. Yaratıkla birlikte minyonların önde olması iyi. Şimdi ben burayı hızlıca alacağım. Sonrasında çıkacağım. Hadi abi biraz yavaş vuruyor, az vuruyoruz. Ya sanırım ilk itemde karabaltayı yapıştıracağım. Yoksa hasarım olmayacak yani. Şunu bir alalım. bin yüz, bin beş yüz beklemeye gerek yok. Bana bin gold lazım. Takıma baktığımda mid iki kill almış. Onu da sanırım iki kere Lee Sin'i mi kesmiş? Yo, Lee Sin'i iki kere ben kestim. Tristana'yı bir kere kesmiş. Lee Sin'i de bir kere kesmiş. İlk ejdere tahminime göre gidemem. Bu eleman ilk itemden sanırım çelik yüreği alacak. Şöyle biraz vurduk. Hafif geri çıktım. Bir dakika abi. Ultisi olmadığını biliyorum derken varmış. Kanka gel sen de alalım hızlıca. Lee Sin de buradan görüş aldı ama sıkıntı yok. O Lee Sin'i hemen keseriz zaten. Şuradan canımı fullleyeyim ben. Şimdi hadi alalım artık. Güzel. Şuradan bir dolaşacağım. Süper abi. Sanırım bu kor- koridora salmak için şey yapıyor da kanka sen ejderi niye saldın acaba? Ejderi salmasaydı iyiydi. Şöyle direkt kuleye oynuyoruz. E'yi yemeyelim boş yere. Bu kuleyi açalım.
Gayet güzel. Burayı bir tur daha ittirip öyle çıkmak niyetindeyim. Tamam, şu anda base atarız. Çünkü bu yaratık burayı önde tutar. Oo. Umarım ejdere yetişirim. Ha, rakip tahminimce girmiştir. Ejder'de hiç görüşümüzün olmaması çok kötü ve saçma. Roket kemeri alayım. Şuradan üçlü kuvvetle mi devam etsem? Üçlü kuvvet olabilir mi acaba? Yani neden olmasın? Şimdi hızlıca mid'e doğru gideceğim. Şöyle bir ultimi attım. Güzel. on numara beş yıldız oldu. Oo, Darius da yargı dağıtıyor. Şimdi rakip Volibear oraya doğru gitti. Ben de oraya doğru gideceğim. Keselim abi bu elemanı. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Şu kuleye de vurabildiğimiz kadar vuralım. Altın alalım biraz. Rakip takım teslim mi oldu? Ciddi misin abi sen? Hızlı teslim oldular. Bunu günün bonus videosu olarak on sekiz sıfır sıfırda paylaşırız. Hızlıca istatistiklere doğru da bir geçelim. Şampiyon puanı iki yüz seksen üç falan filan. Ama güzel ve hızlı bir maç oldu. Hadi abi devam et diyelim. Şu saçma animasyonu geçelim. Bir daha devam et. Elmas üç dört damgayız. M V P'yi Darius aldı üç sıfır iki ile. Oyun bize aa, kimseye bir şey vermemiş başka. altı bin yüz hasar vermişiz. Güzel ilerliyorduk da hızlı bitti. Herkese iyi seyirler.